Evet, şimdiki konu başlığımız sistemlerin kararlılığı. Kararlılığı açıklamak için aslında şöyle basit bir giriş yapabiliriz. Düşünün ki bizim şöyle bir sistemimiz var. Şöyle bir kutu, bu bizim sistemimizi temsil ediyor. Şöyle sistem yazayım. Ve sizin bu sisteminize bir girişiniz ve bu girişe karşılık bir de çıkışınız var, değil mi? Buna e, ne diyelim? Giriş e, G diyorum. G, T. Çıkışı da Ç olsun. Ç, T. Zamana bağlı iki tane şey. E, sinyal. Kararlı bir sistemin kararlı dediğiniz anda aslında şunu diyorsunuz. Eğer bu giriş, yani şu sisteme giren işaret sınırlı ise sınırlı ise çıkışta mutlaka sınırlı olmak zorunda. Tamam. Peki burada sınırlı dediğimiz şey ne demek? Yani sınırlının şeyi ne? Karşılığı ne? Ne anlama geliyor? Şöyle bir örnek verelim mesela. Diyelim ki şu sizin G T dediğimiz sinyal şöyle bir sinyal olsun. Şöyle bir sinyalimiz var. Mesela tamamen sallıyorum yani. Şöyle bir sizin bu sinyal sizin giriş işaretiniz olsun. Böyle giriş işaretleri olmaz kontrolde genelde de. Hep basamak fonksiyonu falan şeklinde girişler verdik hep. Ee, şöyle olduğunu düşünün. Şimdi bu sinyali bu sinyali biz sınırlandırabiliyoruz. Mesela diyebiliyorum ki ben bu sinyali bütün hepsini gördüğümü düşünün. Bu sinyal mesela şu değerden, şu L değerinden daima küçüktür genlik olarak. Yani şu sinyalin genliğine baktığınız zaman yüksekliğine karşılık geliyor burada. Aldığı değerleri, hadi bunun da volt birimi olduğunu düşünün. L sınırından daima küçüktür diyebiliyoruz. Yani bir sınır belirleyebiliyoruz. Şu değerden mutlaka küçük değerler alıyor bu. Buna karşılık da eğer bu sistem stabilse, yani kararlı bir sistemse sizin çıkışınız şu Ç T dediğim arkadaş mutlaka ve mutlaka bunu çizdirdiğinizde ya da baktığınızda bu sinyalin çıkışına mutlaka ve mutlaka bir sınır değeri ne olursa olsun bir sınır değerinden, yani bir sayıdan küçüktür diyebilmeniz gerekiyor. Yani bu değerde mesela M olsun. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. İster bir, ister beş, isterseniz bir milyon olsun.
Bir M değerinden daima küçüktür diyebiliyor olmamız lazım. Yani bu işaretin aldığı sinyal daima bir e, sayıdan küçüktür diyebiliyorsak bu sistem gençler, bu sistem kararlıdır. Tamam. Şimdi kararlılığı anlamak için aslında transfer fonksiyonu ile e, transfer fonksiyonuna bakacağız biz sistemlerin kararlılığını anlayabilmek için. Ups. Bunu yapmak için de şöyle birazcık aşağı ineyim. Evet, yeni bir çizim programından yaptığım için tam alışamadım tam olarak şeye. Evet, şimdi kararlılığı transfer fonksiyonundan nasıl anlayacağız? Aslında gayet basit bir mantığı var. Diyelim ki aynı sistem, bu arkadaşın transfer fonksiyonu bir bölü s artı iki, s artı üç ve şurada s eksi beş olsun, tamam mı? Şöyle bir transfer fonksiyonu, kökleri üç tane kökü var. iki, eksi iki, eksi üç ve beş olmak üzere üç tane kökü var bu sinyalin, bu sistemin pardon, ve bu sisteme biz U T fonksiyonunu soktuğumuzu düşünün. Yani onun da karşılığı bir bölü S oluyor zaten ve bunun karşılığında da bir çıkış e, C T sinyali aldığımı düşünün. Ne yapıyorduk biz aslında çıkışı bulurken? Giriş sinyalinin Laplace domainindeki karşılığıyla transfer fonksiyonunu çarptığınızda bulduğunuz Laplace domainindeki karşılığın ters Laplace'ını aldığınızda C T'yi buluyorduk değil mi? Gayet basit, bunu hatırlıyorsunuzdur zaten. Şöyle bir yapmak gerekirse bunu aslında bir bölü S ile şu ifadeyi çarptığınızda ve ters dönüşümünü aldığınızda şu çarpım halindeki paydayı ne yapıyorduk? Parçalı kesirlerine, kısmi kesirlerine ayırıyorduk. Ve aslında en nihayetinde şöyle bir şey gelecek sizin elinize. Ee, işte A bölü S artı B bölü S artı iki artı, çünkü bunlar paydada çarpım halindeydi ya, bunların ters dönüşümünü alırken bu şekilde kısmi kesirlerini ayırıyorduk. C bölü S artı üç artı D bölü S eksi beş bulduğumuzu düşünün. Bu bizim transfer fonksiyonumuz. Aradığımız soru ise bu sistem kararlı mı? Kararlı mı? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Böyle bir C T bulduğumuzu düşünün. Şu an sayıları sallıyordum kafamdan. Yani A, B, C, D diye verdim. C T. Neyi bekliyorum ben? Bu sinyal sınırlı bir sinyal. U T dediğimiz sinyal nedir? Daima bir değerinden bire eşittir veya birden küçüktür tüm zaman aralıklarında. Yani bunu sınırlandırabiliyoruz. Birden daha yüksek bir değer alamaz bu arkadaş. Ya da illa U T olmak zorunda da değil. Sınırlandırabileceğiniz başka bir işaret de olabilir. Mesela iki çarpı U T. O da daima ikiden küçük olmak zorunda. Yani ikiye eşit veya ikiden ya da üçten küçüktür de diyebilirsiniz. Bir sayıdan küçüktür diyebiliyorsunuz sonuçta. Evet. Şimdi şu arkadaşların zaman domaini C T değil bu arada, bu C S olacak, affedersiniz. Çünkü S'e bağlı. Frekans uzayındayız. Bu arkadaşın C T'sine bakacak olursanız gençler ne çıkacaktır size? A bölü A çarpı U T ondan sonra artı B çarpı şu arkadaş E üzeri eksi iki T U T artı C çarpı E üzeri eksi üç T U T artı D çarpı E üzeri artı beş T U T. Amacımız aslında aynı yukarıda yaptığımız gibi, şurada yaptığımız gibi girişimi L dediğim herhangi bir değerle sınırlandırabildim ki buradaki o L dediğim değer mesela bir ya da iki de diyebilirsiniz ona, çok bir önemi yok. M diye bir değer bulabilecek miyim? Yani herhangi bir değerden daima küçüktür diyebilecek miyim? Soru bu. Onun için de aslında şu çıkış fonksiyonuna bakmam lazım değil mi? Çıkışı arıyoruz yani. Çıkışı sınırlandırabilecek miyiz? Bakın baktığınızda eğer şunu çizmek isterseniz, çizdirir, çizdirirsek eğer bu arkadaşı biz, şu arkadaşı çizdirdiğimi düşünün. Şöyle A çarpı U T dediğim şöyle bir A değerinden sıfır ile A değeri şöyle sabit gider bu. B dediğim arkadaş da şöyle farklı bir renge geçeyim. B dediğim yani şu kısım, B dediğim değil de şu kısım nasıl bir şeydir? İşte B çarpı E üzeri eksi iki T U T şöyle azalan bir şey. Bu böyle azalmaz tabii. Sıfırın altına inmez. Şöyle. Güzel çizemedim ama anladınız siz ne demek istediğimi. C dediğim yani şu terim C çarpı E üzeri eksi üç T'de mesela şöyle bir şey olsun. Tamam. Şimdi şu kısma gelirsek eğer bakın şurada ne var? E üzeri artı beş T U T. Eğer bunu çizdirmek isterseniz kırmızıyla çizeceğim. D dediğim değer mesela şurada bir değer olsun. Bu arkadaş şöyle artacak değil mi?
Şöyle artan bir değer. Çünkü e üzeri artı beş t dediğim sinyal, e, işaret daha doğrusu sürekli t arttıkça artacaktır. Ve ne yapamazsınız bunu? Sınırlandıramazsınız değil mi? Şu işaret, şu, yani şöyle bir şey diyemezsiniz ki mesela bin değerinden daima küçüktür diyemem ya da bir milyondan küçüktür diyemem. Öyle bir zaman t'ye gelir ki bu arkadaş bir milyonu da geçer. Bu sürekli artacaktır ve ben bunu bir sınır koyamadığım için maalesef herhangi bir sınır koyamadığım için hepsini geçeceği için bu arkadaş bu sistem e, kararlı değildir, yani stabil değildir diyoruz. Tamam. Peki bunu sıkıntı çıkartan şeyin o zaman şu e üzeri artı beş t olduğunu anladık. Yani şuradaki arkadaş bize sıkıntı çıkartıyor. Tamam mı? Kararlılığı bozuyor diyeyim. Kararlılığı bozuyor. Şimdi bu kararlılığı bozma demek deyince de o zaman bunun sıkıntısı neymiş? Kararlılığı bozmasının esas sebebi ne? Şöyle bir şuradaki köklere bakacak olursanız gençler, kompleks düzlemde şuradaki kökler, şuradaki kökler hep sol kısımda kalırken, yani S artı iki nerede sıfır verir? Eksi ikide bir kökümüz var ve eksi üçte bir kökümüz var değil mi? Ancak bu köke bakın. Gençler bu kök artı beşte. Şurada bir kök var. İşte şu kısım, şu kısım bizim için tehlikeli kısım. Daha doğrusu yasak bölge diyeyim. Yasak bölge. Yasak bölge demek şu demek. Eğer sizin transfer fonksiyonunuzda pozitifte bir kök varsa, aynı şuradaki arkadaşta olduğu gibi pozitifte bir kök varsa, işte şöyle kırmızıyla çizdiğim çıkış fonksiyonunuz sizin sürekli artan bir şey çıkar ve bu da sisteminizi patates yapar arkadaşlar. Yani kararsız bir sisteme sahip olursunuz. Peki bizim aslında bir sonraki videodaki yapacağımız şey, ben size şurada direkt kökleri verdim. Yani direkt köklere bakar bak bakar bakmaz transfer fonksiyonu, bakın closed loop transfer fonksiyonu. Yani eğer şurada bir e, feedback varsa feedback'inin de transfer, yani doğrudan şeyi bulmanız lazım. Kapalı closed loop transfer fonksiyonuna bakmanız lazım. Tek bir kutu gibi. Eğer burada birkaç tane sistem olduğunu düşünün. Burada bir feedback olduğunu düşünün filan. Uzun bir e, transfer fonksiyonu düşünün. Sizin en son bakmak isteyeceğiniz şey şöyle basit bir tek bir kutu gibi gösterim halinin transfer fonksiyonuna bakacaksınız. Unutmayın. Sadece e, ileri kazanç transfer fonksiyonuna bakmayacaksınız. Yani forward loop'a bakmayacaksınız. Eğer bir feedback varsa feedback'i de işin içine katarak bulduğunuz transfer fonksiyonunun e, köklerine bakacaksınız. Şimdi esas sorun şu aslında.
Eğer size şöyle kökler verilmediyse de ben sizin paydanızda şöyle bir transfer fonksiyonu versem. S üzeri dört artı üç S üzeri iki artı hatta S üzeri yedi yapayım şunu. S üzeri yedi üç S kare artı dört S artı bir gibi bir şöyle bir denklem verdim sizin transfer fonksiyonunuzda. S'e bağlı bunun yedi tane kökü var. Doğrudan bunun köklerini bulmak zor. O zaman nasıl bu sistemin kararlı mı kararlı değil mi olduğunu anlarsınız. Bir sonraki videoda aslında onun metodu, onun metodundan bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. on üç dakika oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.